Dostlar merhaba. Brezilya São Paulo'dan birazdan Amerika uçuş yapacağız. Hepinize sevgiler, saygılar. Ben Ümit Öztürk. Emekli bir albayım. iki bin on iki yılından beri de Amerika'da yaşıyorum. Havacılık işleriyle uğraşıyorum. Mesleğim icabı. Bu benim yeşil pasaportum. iki bin iki yılından beri kullanıyorum. Hak kazandım çünkü devlet memuruydum. Devlet memuru oldum. Emekli olunca da bu yeşil pasaportu devletim bana verdi. Bugün anlatacağım konu çok önemli. Lütfen dikkatli dinleyin. Yeşil pasaportumun süresi bitti. En yakın konsolosluğa gittim, müracaat ettim. Aralık ayının son günleriydi. Ee, Ümit Bey dediler, siz pilotluk yapıyorsunuz. Siz, e, yeşil pasaport üç ay sürüyor. Onun Ankara'dan geliyor dediler. Ee, size kullanmanız için bu e, pasaportu vereceğiz. Vatandaşlarımıza verdiğimiz. Peki dedim, bunu hemen verdiler. Ve üç ay sonra da bu pasaportum geldi. Mart ayıydı. E, Mayıs ayında da benim e, havacılık fuarlarına katılıyorum arkadaşlar. Şu anda da bir fuar için geldim buraya. Fuarımız bitti. E, güvenlik teknolojileri fuarıydı. Havacılıkla çok ilgisi yok ama e, yine katıldığım fuarlardan birisi. E, Mayıs ayında geçen yıl e, İsviçre'deki havacılık fuarına katılmak için çıktım. Almanya, oradan İsviçre yapacağım. Almanya'ya indirdiğimde bu yeşil pasaportu ilk defa kullanacağım. Bakın bunu lütfen iyi anlayın çünkü diğer konuyla birleştireceğiz. İlk defa mühür vurulacak buna. Çıktım. Beni havaalanı güvenlik yetkileri durdurdular. Ve özel bir odaya aldılar. Bir süre sonra gözlüklü böyle işte Alman istihbaratı veya Alman, Amerikan istihbaratı hepsi doluştular oraya. Bir operasyon yapılıyor. Ne olduğunu anlamadım. Tabii üzüntü verici bir şey. Söylemiyorlardı. Bu olay yarım saat kırk beş dakika kadar sürdü. Sonuçta tabii uçağı falan da kaçırdım. Ee, Ümit Bey gidebilirsiniz dediler. Biz sizinle ilgili doğrulamaları yaptık. Şüphelendiğimiz şeyler vardı. Ee, özür diliyoruz şeklinde ifadelerle beni dışarı çıkardılar. Ben biraz oturdum orada, çay kahve içtim. Orada bir e, bayan başkomiser vardı. Gittim yanına, bakın dedim. Ben yirmi altı sene devletime hizmet ettim. Benimle ilgili bir husus varsa lütfen söyleyin dedim. Ben bir yere gitmeyeceğim. Zaten planlı bir işim vardı, uçağımı da kaçırdım dedim. Kadın yanaşmadı. Fakat daha sonra benim iyi niyetimi anlayınca, peki dedi, beş dakika içerisinde geliyorum, size bir şeyler söyleyeceğim dedi.
Ve beş dakika sonra geldi. Ümit Bey dedi, bu yeşil pasaportunuz dedi, Almanya'ya giren e, kişiler üzerinden çıktı dedi. Suriye üzerinde eğitilmiş bunlar dedi ve Özbek e, asıllı ve Türkmen asıllı, işte Asya ülkelerinden birçoğu oradan gelen insanlar üzerinden çıktı dedi. Türk pasaport dedi. Bunlar Türk vatandaşı değil dedi. Biz bu, bunlar için üzerinde hiç mühür olmadığı için sizi de bu kategoriye aldık ve o şekilde değerlendirdik dedi. Hatta bir olay anlattı. Olay şu şekilde oluyor. Bu Yezidi kızları vardı Suriye'den e, kaçanlar. E, daha doğrusu Almanya'ya, işte Avrupa ülkelerine iltica edenler. Bir tane Suriyeli kız bir restoranda Berlin'de adam görüyor, adamı tanıyor. Adam tecavüzcüsü bunun. Suriye'de bir şekilde tecavüz etmişler, bilemiyorum artık. Hemen polisi arıyor, polis baskın yapıyor ve olay bu şekilde patlıyor. Bana başkomiserin söylediği bu. Ve o yakalanan kişinin uzantılarıyla Avrupa Birliği ülkelerine girmiş kişilerin hepsi yakalanıyor. Fakat şu anda hala yüzün üzerinde kişi aranmakta şeklinde söyledi. Buradan şu noktaya geleceğim. Şimdi bu pasaportu İçişleri Bakanlığı çıkarıyor. Devletin en yüksek memurlarına verilen pasaport. Arkadaşlar, ben oradaki bayan memura da sordum. Üzerindeki güvenlikle ilgili tüm şeyleri kontrol ettiniz mi dedim o, o Özbeklerde, işte çıkanlarda, IŞİD'lilerde. Ümit Bey dedi, pasaportla ilgili dedi hiçbir sorun yok dedi. Hiçbir sorun yok dedi. yedi sekiz tane güvenlik var üzerinde, hepsini geçiyor dedi pasaportlar dedi. Tek dedi sizin dedi sıkıntınız pasaporta mühür vurulmaması. Ve sonuçta şuna geldik. Avrupa Birliği, özellikle Almanya bu konuyla ilgili bir e, hemen e, bilgi notu hazırlıyor. Bütün Interpol'e ve e, Avrupa Birliği ülkelerine yayınlıyor. Avrupa Birliği dışındaki ülkelere de, çünkü en çok da Gürcistan'a giriş yapmışlar. Onu söyledi bayan. Ve bunun üzerine e, yapılan operasyonlarda ve o kadının o tecavüzcüsünü görmesiyle ilgili yapılan operasyonlardan sonra e, büyük bir ekip yakalanıyor. Bu yak- yakalanan ekipler sorgulanıyor tabii ki ve bu sorgular e, işte nerede eğitim aldığı, nerede savaştığı, niçin savaştığı, kimler para verdiği, hala üzerlerindeki o e, kontrol kimler tarafından yapıldığı konuların hepsi sorularına cevap vermiş. Kadın bunları, kadın bunları söylemedi tabii bana. Bunlar e, özel konulardı. Şimdi ben söylüyorum, İçişleri Bakanlığı'nın başındaki arkadaş, pasaport, tarihler belli, her şey belli. Bunu çıkıp açıklamanız lazım. Bu devletin en değerli pasaportunu nasıl bu şekilde tanınmayan, neydi belirsiz, efendim IŞİD'ti, UŞUT'tu gibi kişilere